Yılbaşı spesiyel yemeğimiz hazır. Görüyorsunuz iki tane kuzu kol. Ben buna hafif zeytinyağı, e, karabiber, çok az pul biber, tuz, marinledim. Biberleri koyduk, patatesleri koyduk. Üstünü kapatacağız e, kağıtla, selefonla. otuz dakika, yani yarım saat iki yüz otuz derecede, daha sonra üç saat yüz seksen derecede. Anladık. Şimdi bir çay kaşığı su bırakıyoruz.
Anne.
Çay bardağı, pardon. Hep reçete yazdığımız için çay kaşığı, çay kaşığı yazıyoruz. <laughs> Üstüne kağıtla. Evet. Pişirme kağıdıyla kapa-, kapattık. Şimdi iki tane şöyle selofon, alüminyum folyo. Bir tane de böyle diklemesine koyacağız ki hiç hava kaçırmasın. Yanlardan tuttuk böyle. Buradan destek alacağız. İçe doğru tam tersinin kıvrımlarından böyle bir şekilde saracağız ki kesinlikle hava almasın. Hava alırsa bu yemek iyi olmaz. Bu şimdi bence iyice sıkıştı. Değil mi şef?
Evet.
İyice sıkıştı. Çok iyi. Hava almasının mümkünatı yok. Atıyoruz şimdi, fırınımızı açalım. Fırınımızı iki yüz kaç derece demiştik şef? iki yüz otuz derecede otuz dakika pişecek. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kuzu tandırımız oldu. iki yüz otuz derecede otuz dakika, yüz seksen derecede üç saat pişirdik. üç buçuk saat bakalım nasıl çıkacak.
Sonuç ne olacak?
Bismillah diyoruz. Bismillah. Kaldırıyoruz buraya. Şimdi bakacağız. Bakacağız. Neymiş ne değilmiş. Evet. Aslı şef, önce folyolarımızı alıyoruz. Üç kat folyo var burada.
Kağıtlarımızı alıyoruz. Bir. Öf, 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 öf. İşte bu. İşte bu. Yaklaş. Kapatalım. Şimdi bunu... Evet arkadaşlar, aslında yemeğimiz olmuştu. Fakat ben rengini beğenmedim. Dolayısıyla bir yirmi otuz dakika daha yüz seksen derecede tuttum onu. Bakalım sonuç
Mükemmel.
ne olacak? Elim yandı tabii bu arada. Bakacağız işte.
Oo. Wow.
İşte nar gibi.
Oo.
Görüyorsunuz.
Buna kaşık atılır.
MasterChef anlatmaya gerek var mı? Bak etin. Bak lokum, lokum, lokum. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi kapıyı açalım, oraya da çek. Çek. Bomba geliyor. Şu güzelliğe bak, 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 bak.
Şef geldi şef. Hayda.
Bak güzelliğe bak.
Adama bak ne yaptı ya.
Oo, vallahi bravo.
MasterChef.
Bravo.
MasterChef Aynur ne diyorsun?
Aynı burada.
Neredesin? Evet. Fikrini alalım. Çatalı bak. Bak bir bakalım.
Çok güzel.
Bakalım. Bir, bir dene, tadına bak.
Aa yenge.
Hayır, tadına bakacaksın. Sen bakacaksın. Sen okey vereceksin.
Yenge sen bakacaksın.
Bir tadına bak.
Görünüşü güzel zaten. Görünüşü güzel.
Hayır, bakacaksın.
Kız bak işte şuradan bak. Yenge var.
Bakacaksın olmuş mu olmamış mı? Tat bakalım.
Yani tek rakibi yengem. Tek rakibi.
Evet. Onu bir tat. Sıcak sıcak.
Ha gayret.
Aynen.
Afiyet olsun.
Aynen. Aynen. Aynen.
Kaç puan?
Aynen.
Kaşık atılır buna.
Kaç puan?
Baksana.